Annem bu ne? Annem sen bunu neden parçalıyorsun? Ha? Bir de üzerine binmiş hala sallanmaya çalışıyorsun. Şşş. Bana bir bak bana. Bak ya. Şşş. Şımarık. Herkese merhaba, herkese günaydın arkadaşlar. Hepimize günaydınlar. Oyuncaklarını artık iyice parçalamaya başladı. Onları söküp takmayı seviyor. İsmail de çok severdi. İsmail tek arabaları parçalayıp onları toplamaya <laughs> çalışırdı. Tabii ki de beceremezdi ama parçalamaya çok severdi. İçlerini incelemeyi severdi İsmail açıkçası. Ben nasıl yapıldı edildiğini herhalde o şekilde mi neydi? Bu da bunu her seferinde açıyor. Ben de bunu her seferinde takıyoruz. Bunun acaba diğer vidası nerede? Aslında İsmail'e şey alasım var. Hani bu pilates topları gibi eşekler var ya, o eşeklerden alasım var. Çünkü Hakan, ay İsmail dedim, özür dilerim. İsmail dediysem Hakan. O şekilde eşeklerden alasım vardı. İsmail öyle bir eşeği vardı. Eşek mi? Ben eşek diyorum onlara ama o da çok güzel zıplardı. Evin içinde İsmail zıplaya zıplaya evi dolaşırdı. Hakan da bir tane alasım var ama şu Oğuz Kırtasiye'de gördüm. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Bir tane alsam. Ay Oğuz Kırtasiye onu gördüm demişken aslında anneme benim pilates topunu götürmem lazım. Pilates topunu benden istemişti. Şişirip de bana verir misin demişti. Annem pilates yapacağı için. Ha Leyla'cığım arıyor yine. Dur bir Leyla ile konuşalım, ondan sonra bekleme kızar yoksa açmazsak telefonu. Şu kapıyı kapatayım. Şöyle, çünkü dışarı sesi çok fazla geliyor. Bulaşık makinem çalışıyor. Makinelerin hepsi çalışıyor. Bulaşık da çalışıyor, çamaşır makinesi de çalışıyor. Sabahtan kalktığım zaman şöyle indim de çok fazla şey var ya. Görüntüsü kötü gözüküyor. Sabahtan iki sepet çamaşırı topladım, katladım, ütüledim, yerlerine yerleştirdim. Şu anda bir sepet daha yıkanmakta. Akşam onlar da kurur. Bu ne ya? Yapış yapış. Onlar da katlanıp ütülenip yerlerine yerleştirmek gerekir. Allah'ım bazen var ya insan Allah'ın zoruna gitmesin. Gerçekten isyan edesi geliyor çünkü işler bitmiyor. Neden Allah'a isyan etmek istemiyorum? Allah'ım yani şey, gücümüz kuvvetimiz yerinde ki yapabiliyoruz. Sağlamız, sakatız, herhangi bir sıkıntımız olmadığı süre boyunca hepsini yapıyoruz. O yüzden Allah'a isyan etmek gibi olmasın diyorum. Dün Leyla'ya gittiğimde Leyla da bildiğiniz gibi yaprakları temizlemeye başlamıştık. Yaprak toplamıştı o. Nereden topladı ya? Söyledi de unuttum ben. Şu şekilde.
Bildiğiniz gibi beş gün sonra yani ayın onunda Hakan'ımın doğum günü var. Doğum günü için yaprak sarması saracaktım. Taze yaprak da bulmuşken Leyla'dan istedim, sağ olsun verdi. Bayağı da çok toplamış ki Meral'e vermiş, Özlem'e de vermiş, bana da verdi çok az bir şey. Normalde yaprak sarmam dolapta var ama az bir şey var. Ama bunları hiç dipfrize atmadan, sarıp da dipfrize atmadan direkt taze taze pişireceğim. Leyla bunları eve gider gitmez hemen, aslında dün akşam yapmam gerekiyordu. Dün akşam yapamadım. Eve gider gitmez bunları yıka. Bir güzel birazcık dedi, bir rengini sarart yani haşla dedi. Ondan sonra dipfrizine at dedi. Çünkü daha bir beş gün olduğu için bozulma riski var Belgin dedi. Sonra çıkartır yaparsın dediydi. Bunları yıkayayım. Hayırlısıyla bakalım, ayın onunda Hakan'cığımın doğum günü var. Hakan'cığımın doğum gününden bir gün önce de davam var. Boşanma mahkemem var. Yani mahkemem var diyeyim ben size. Hayırlısıyla inşallah Hakan'ımın doğum gününe çok güzel bir hediye olaraktan boşanırım diye ümit ediyorum. Gerçekten hep böyle bir ümidim var ama sürekli olarak kesin olarak da konuştu, konuşmak istemiyorum yani. Çünkü bir şey tamam olacak dediğiniz anda olmuyor. Yani mutlaka bir aksilik çıkıyor ya da bir, bir şeyler oluyor yani olmuyor dediğimiz olmuyor. O yüzden de inşallah diyorum. Allah'tan bir mani çıkmazsa, kısmetse ayın dokuzundaki mahkememde boşanmak istiyorum. Çünkü çok fazlasıyla ama fazlasıyla çok uzadı. Aşırı derecede çok uzadı. İki buçuk sene oldu. Az kolay mı? Dile kolay yani iki buçuk sene. Bir insan ömründen giden iki buçuk sene. Ne yapalım? Kısmet diyelim, nasip diyelim. Başka hiçbir şey demiyoruz. Her şerde bir hayır vardır diyorum. Böyle olmasında belki gerçekten bir hayır vardır. Ben bu iki buçuk sene içinde yaşadıklarımdan da her zaman için bir hayır var diyorum. Her karanlığın arkasında bir aydınlık vardır. Her şerden sonra bir hayır gelir derler ya. Ben bundan sonraki hayatımın bundan önceki iki yaşadığım iki buçuk seneye nazaran çok çok daha güzel olacağına inanın ki eminim. Üç çocuğumla beraber mutlu, mesut bir hayat. Sakin, sessiz bir hayat istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Böyle patırtı kütür de olmayacak. Çocuklarımla mutlu olacağım. Onlar okullarına gidecek. Onların okullarıyla ilgileneceğim. Tabii ister istemez ergenlikler oluyor. Ergenlikler <laughs> sıkıntılarımız olacak. Kendi aramızda, kendi aramızda çatışmalarımız olacak. Şu anda mesela Feyza ergenlikte ister istemez anne kız çatışması ne kadar olmamasını istesek de olmaması için çaba göstersek de oluyor. Bu hepimizin başına gelen bir şey. Feyza toparlayacak, ondan sonra İsmail'in ergenliği başlayacak. İsmail'in ergenliği bitti derken Hakan'ın okul hayatı başlayacak ki Hakan hepsinden fazla kök söktürecek bana. Ben bundan gerçekten çok ama çok eminim. Bazı arkadaşlar yazıyor aşırı derecede şımarık bir çocuk yetiştiriyorsun diye. Aşırı derecede şımarık bir çocuk yetiştirmiyorum. Her istediğini yapmamaya gayret gösteriyorum ve yapmıyorum. Sadece ama sadece Kameralar açıkken çok fazla Hakan'ı ağlatmak istemiyorum. Çok fazla Hakan'ı şey yapmak istemiyorum ama kameralar kapalıyken kesinlikle ama kesinlikle Hakan'ın istedikleri zaten yapmıyorum. Ama seviyor muyum? Aşırı derecede çok seviyorum. Bütün çocuklarımı aynı şekilde. O da aşırı derecede sevginin verdiği herhalde bir şımarıklık var diyeyim ben size. Mesela bugün az önce tam videoya başlayacağım. Elimden tuttu. Kendisi yatmayı çok sever televizyonun karşısında. O kanepelerdeki yastığı alır yatta kendi, yani yatağı, kendi yastığı var bir tane. Sizler de biliyorsunuz bu ortopedik bir yastık var. Ya da yatak odasına o yastığı alır. Ya kanepeye ya da yere koyar yatar. Yattığı yerden televizyon seyreder. Bugün de aynı şekilde benim de elimden tuttu. Kendisi yastığa yattı. Bana dedi ki sen de yat. Yani eliyle işaret ederekten. Ben de onun yanına yattım. Şöyle bir on beş yirmi dakika beraber yattık. Televizyon seyrettik. Ondan sonra kalktım, ses çıkartmadı ama onun yanında bir on on beş dakika yatmamı istedi. Ben de kıramadım. Beraber yattık. Bazen beraber oyun oynuyoruz. Bugün çamaşırları katlarken bana hep oyun olsun diye geldi. Bir tanesini aldı götürdü kaçırdı. Ben arkasından koşarak gittim. Aldım tekrar geri geldim. Onu kovaladım derken yarım saatlik çamaşır katlama olayı bana çıktı bir buçuk saate. O şekilde bazı şeylerimiz var yani ne diyeyim size, şımarıklıkları mı diyeyim yani artık. Dedim sevgi arsızlığı mı diyeyim dedim yani Hakan şimdi şeyden dolayı da şimdi ailemizin en küçüğü. Her zaman derler ya tekne kazıntısı her zaman için şey olur. Daha tatlı olur derler. Bir de ailemizin en küçüğü olduğundan dolayı böyle biraz daha şey yani herkesin göz bebeği gibi bir şey diyebilirim yani. Ne diyeyim. O yüzden de çok fazla kıyamıyorum. Ben hiçbir çocuğuma hiçbir şekilde hiçbir zaman kıyamadım. Ben Feyza'nın da bebekliği aynı şekilde geçti çocukluğu. İsmail'ciğimin de aynı şekilde geçti. Yani siz zannetmeyin ki İsmail ya da Feyza çok katı bir anneydim de Hakan'a çok yumuşak bir anne mi derseniz hayır, öyle bir şey kesinlikle yok. Hepsini aynı şekilde eşit derecede sevip eşit derecede davranıyorum ama şu anda dediğim gibi Hakan en küçükleri olduğundan dolayı Hakan ayrı bir ister istemez tabii ki de özen gösteriyorum. Hakan'la beraber cuma pazarına çıkamadık ama yola çıktık, ıslak mendil almayı unutmuşum. Markete uğradığımda baktım Hakan uyumuş. Her zamanki gibi. Anam mendil de burada, şey de buradaydı bu çocuğun, doğru. Şunları şöyle alalım da rahatsızlık vermesin. Mendili de aşağıya atalım. Pazardan birkaç bir şey alacağım. Özellikle patates alacağım. Marketlerdeki patatesleri aldığım zaman genelde hastalıklı çıkıyor. Çok kötü çıkıyor ama pazardakiler daha iyi. Markettekilere göre. Pazar biraz daha pahalı markete göre patates ve soğan ama bunlar hiç olmazsa daha sağlam ve hastalıksız olduğundan dolayı pazardan almayı tercih ediyorum ben açıkçası.
Dün Leyla pazara çıkmış. Pazar durumu nasıl dedim. Her zamanki gibi Belgin pahalı dedi. Çok fazla bir şey almayacağım ya. Dediğim gibi patates, soğan, birkaç çeşit yemeklik. Meyve alabilirsem meyve alacağım. Leyla hiç meyve alamadım. Çünkü meyveler çok pahalı Belgin dedi. Alınacak gibi değil dedi. Elmanın kilosu olmuş on beş lira dedi. Allah sonumuzu hayretsin dediğim artık. Oh, çok az kaldı. Hmm. Vallahi çok dolaşmadan pazarın girişinde alacaklarımı aldım. Pırasa aldım, brokoli aldım, çiçek aldım. Dolmalık biber aldım, patlıcan aldım, kabak aldım, yemeklik bayağı bir şey aldım. Maydanozunu da aldım, patatesini, soğanımı da aldım. Domates almayacağım zaten, domates konservelerim var. Onları bitirmem gerekiyor. Bitmediler çünkü. Biberim de var. Şöyle biraz daha bir baktıktan sonra çok fazla oyalanmadan direkt eve dönmek istiyorum. Pazara çıkarken Hakan uyudu. Şimdi hala uyuyor. İnanın ki pazara çıkmak bana var ya artık şey gibi geliyor. İşkence neden? Çünkü beş kat çıkmak gerçekten zor oluyor. Tek başına olduğu zaman ilk önce yukarıya çıkardım Hakan'ı. Sonra tekrardan aşağı indim. Pazarlıkları çıkardım. Bir iki suluklarını pazarlıklarını hemen tezgahın üzerine koydum. Yerleştirmedim bile zaten daha. Şöyle birazcık bir dursun, ondan sonra tekrardan yerleştireceğim. Çok fazla bir şey almadım. Genelde yemeklik aldım. Sebze ama meyve hiç almadım. Meyveler gerçekten pahalı. Leyla'nın dediği gibi. Çok pahalı aldıklarımın fiyatlarını WhatsApp'tan not aldım çünkü yoksa unutuyorum. Gerçekten unutuyorum. Patates ve soğana yirmi altı lira para verdim. Bakın şu kadarcık soğan sekiz on lira. Patates de bu kadar. Patates yirmi yedi, yirmi lira tuttu. Pardon, soğan da altı lira tuttu.
Kabak, patlıcan ve dolmalık bibere de iyi onlar. Onların üçüne yedi lira para verdim. İki tane kabak aldım mücver yaparım diye. Patlıcan da aldım. Karnıyarık yaparım diye. Çok fazla almadım zaten, kişi sayısına göre alıyorum. Yani üç kişiysek dört kişiysek ona göre alıyorum. Dün aldım ben kabak, patlıcan, dolmalık biber. Dolmalık biber de aynı şekilde kişi sayısına göre aldım. Ben üçüne yedi lira verdim. Çok değildi. Karnabahar aldım. Karnabahar on liraymış. Karnabahar gerçekten uygunmuş ama karnabahar biraz büyük. Nihal ablaya vereceğim bunun yarısını, bize hepsi bitmeyebilir. Brokoli aldım. Feyza brokoli inanılmaz derecede çok seviyor. Brokoli de sekiz lira para verdim. Brokoli de iyi. Yani çok fena değil. Güzel yani, fiyatı şey değil. Yufka aldım. Gülcan yufka istemişti. altı tanesi on dört lira. iki kilo istedi benden. Mor lahana aldım. Mor lahananın kilosu on iki lira. Gerçekten on iki lira. Şu on bir lira falan tuttu. Mor lahana önceden kilosu bir lira, bir buçuk lira, iki liraydı. Şu anda olmuş kilosu on iki lira. Bir şey diyemiyorum. Pırasa aldım. üç tanecik pırasa aldım. Ya yemeğini yapıyorum ya da ben pırasayı böyle soğan gibi kavurup içine yumurta kırdıktan sonra o şekilde çok güzel yiyorlar. Şöyle üç tane çok fazla kan olmayacak şekilde pırasalardan aldım. Bu da beş lira tuttu zaten. Yani benim aldıklarım çok fazla tutmadı. Beyaz lahana aldım. iki tane beyaz lahananın iki tanesi de beş lira verdim. Maydanoz aldım. Salatalık aldım. Salatalıklar gerçekten çok güzel ve salatalığın kilosu da beş liraydı. Salatalık da uygundu. Benim bu aldıklarım ne kadar tuttu? on, yirmi, yirmi beş, otuz iki, kırk iki. Doğru hesaplıyorum değil mi? kırk iki, elli, yetmiş, seksen üç lira falan tuttu. Burası komple seksen üç lira. Gülcan'ın şeyleri hariç tabii ki de, yufkaları hariç. Gülcan kızlara bu hangi okula vermeyi düşünüyorsun?
Ya burada oturmaya devam edersem Barbaros'a vereceğim.
Hı.
Ya da işte öğretmen evinde bir ev var. Oraya taşınırsam da e, oraya taşınıp taşınmayacağım. Ağustos'un ilk haftası belli olacak. Oradaki arkadaşın oğlu üniversite sınavına giriyor.
Hı.
İstediği yerler var. Oraları tutturursa buradan taşınacaklar. E, o zaman oraya ben.
Kafaya koydun mu taşınmayı?
Ya orası olursa taşınacağım. Başka yer olursa oturuyorum burada.
Oradan hangi okul var?
Orada Cavit Ünver mi Enver mi çok yakınımda. Orası. Ervan'ın da okulu o tarafta ya.
Cavit Ünver.
Ervan'ınki de servis parası vermemiş olacağım hem.
Hmm. Doğru, ama sen servis paran çok be. Sadece gidiş gelişine kaç para verin iki?
Aynen. Sadece gelişi, dönüşü yani iki çocuğa.
Yani okul eve dönüş.
Ee, evet evet bin yüz elli.
İki çocuk. bin yüz elli sadece bu dönüş.
Sadece dönüş.
Bir de gidiş yapsan.
Gidiş yaptırmıyoruz. Ervan'ın mi- midesi bulanıyor araba taşıyor.
Yok ha, bir de yaptırsan.
O zaman ne yapıyor? iki bin üç yüz yapıyor.
Çok be, aşırı yüksek.
Çok yüksek. Aynen. Yani olursa Barbaros'a vereceğim burada olursam.
Bilmiyorum. Hmm.
Oraya taşınırsam da e, Oradaki Cavit Enver miydi? Enver miydi? Tam şeyini bilemiyorum. Oraya verecek.
Hiç ben de bilmiyorum, duymadım hiç onu ben de.
Meşhur bir okul aslında. Hem ilkokulu var hem ortaokulu.
Allah Allah.
Bizim buradan giden Ervan'ın öğretmeni Hüseyin Hoca vardı ya, oranın ilkokuluna gitti. Onu aradım, sordum.
Hı.
Ortaokul nasıl diye, iyi bir okul dedi.
İyi mi dedi?
İyi dedi. O söylemezdi zaten iyi olmasa.
Şey, öğretmen evi neresindeymiş kız bu? Sefa Kumar öğretmen evin orada.
Ben nasıl tarif edeyim sana biliyor musun? Öğretmen evi diye geçiyor orası. Ee, Migros'u geçtikten sonra düz devam ediyorsun. Carrefour'sa var ya.
Ee, sen sağlık müdürünün oradakinden bahsediyorsun.
Sağlık müdürünün orada.
Öğretmen evi nerede hayatım?
Mahallenin adı öğretmen evi canım şeyin.
Sen öğretmen evi dersen benim aklım öğretmen, öğretmen evine gidiyor zaten.
Toros.
Tamam.
Hmm, tamam.
Orayı bilmiyorum.
Carrefour'dan içeri girdiğin zaman hemen.
Carrefour'u biliyorum. Ha, anladım anladım.
Benim şeye yakın, Havva'ya falan yakın.
Havva'nın yanına gideyim.
Havva <laughs> yolun alt tarafında, bizim üst tarafta. Gidiyorum diye bir şey yok işte. Hani o arkadaşın çocuğu istediği üniversiteleri kazanırsa onunla beraber gidecek o da.
Hmm.
Oraya geçeceğim. Yoksa buradayım.
Hadi gözün aydın. Buradasın. Kiraya gideceğim. Kiralar ne kadar?
Olursa burayı kiraya verip orayı kiraya... Şey beş bin liraya diye konuştuk. <laughs>
Ay le Gülcan, kiralar çok. Çok çok çok.
Kiralar çok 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 da öyleymiş kiralar. Ee, onun da benim evine taşınmayı düşündüğüm bayanın da bir arkadaşı var. Havaalanında çalışıyormuş.
Hı.
Çocuğun da bu okula vermek istiyormuş Fatma Gül'e. Çok istiyormuş ilkokulu.
O da buraya gelecek.
Vermek istediği öğretmen de seneye bire başlayacakmış.
Kim?
Sormadım ismini.
He.
Ondan sonra e, şey sanırım Özlem Hanım.
He, olabilir.
Meşhurmuş bayağı dedi. E, ondan sonra burayı sen de dedi bana beş bin liraya verir misin diye sordu. Ben de dedim ki taşınırsam veririm dedim. Kirayı da kendi <laughs> belirlemiş oldu. Ben ne yapayım yani?
<laughs> Abo iyi, hadi kiracı da bulmuşsun ama kiralar yine çok yüksek be. Ya bilmiyorum, bana göre.
Ya ben bir şey demiyorum hani gerçekten yüksek.
Sen söylememişsin, karşı taraf söylemiş zaten de.
Ee, kadının da benim gideceğim kadının evine de emlakçı demiş ki on dokuz bin liraya falan ben veririm yabancılara demiş. Ben yabancıları diyor apartmandan içeriye sokmam diyor.
O ne ya? Günah be kızım, on dokuz bin lira para ama.
Ee, evet günah ve vermem yabancıya falan dedi. Ev şey üç artı bir bayağı geniş.
Bence de.
Dört bir tarafı açık. Bir de terası merası da var. Bahçesi şeyi var. Ben neyine hayran kaldım biliyor musun? Koskoca koca saksılar yapmış böyle terasın etrafını onunla çevirmiş.
Hmm.
Şu an bakımsız taşınacağım diye çok uğraşmıyor ama o saksıların içinde ben fasulye, karpuz her şeyi yetiştiririm valla. Yani ona heveslen.
Kaçıncı kat bu?
Dört katının dördüncü katı altıyla beraber şey.
Dördün dördü. Dubleks bu.
Dubleks ama üst katına eşyalarını yığacak. Üst katını sadece tuvaletin, banyosunu, terasını kullanacağız.
Hmm. Hmm.
Odalarına eşyalar inecek.
Kapatacağım.
Alt katı da üç artı bir büyük.
E yeter zaten sana.
Zaten bayağı büyük alt kat.
Sen var zaten, sana zaten teras lazım.
Terasta mutfak var. Koskocaman bir teras.
Hmm.
Şey var, e, hamağı var. Ondan sonra şu çocukların salıncak gibi sallandıkları şey ne yatabiliyorsun da ya onlardan var.
Oh, oh, oh. Hmm.
Bir sürü şey olduğu halde bayağı da yer var yani hala.
İyi hadi inşallah Gülcan, Allah gönlüne göre versin, çocuk kazansın diye dua et bari.
Geniş. <laughs> İnşallah kazanır.
İnşallah. Nereye istiyor ki?
Çocuğun şey notları da çok iyiymiş. Neydi o? İstanbul'da çok meşhur Boğaziçi Üniversitesi ile bir yer dahaymış onların birisi.
Maşallah. Hadi hadi hayırlısı göz.
Ha, bir de Koç'u düşünüyormuş.
Koç Üniversitesi.
Evet.
En zor üniversiteler istiyordu.
Ama ders notu çok iyiymiş.
Bu ne? Sen şey mi, reçel mi yapıyorsun?
Pazardan çilek almıştım. Ee, eve gelinceye kadar pazar arabasında astım, erimiş.
Hı.
Çocuklar da öyle erimişi yemiyorlar ya, ben de hemen kaynattım, reçel olsun diye, soğusun diye koydum oraya.
Yemiyor. Aa, evet gördüm ben, acaba tatlı güzel mi?
Burada da Zehra teyzenin torunu şeyden çıktı ya.
Ay ben çok üzüldüm Ela'ya.
Kurban kesmiş hastaneden çıkınca İlla ki ısrarla bir parça da buraya koydu.
Hmm.
Ben de pişirdim, sana da koydum bak, afiyet olsun.
Evet bana da koydu, bana da kısmet olmuş yani dediği gibi.
Aynen.
Ama çok güzel göz.
Ben telefona bir bakayım da sen.
Bak. Leyla bu yoğurttan bana ver de. Ha, iki üç kaşık.
Ey, ey.
Yoğurt mayalamak için hayatım. E, vermeyeceğim mi lan iki kaşık yoğurt?
Sana der de Hakan'a az vereyim diye düşünüyordum.
Ha, o zaman tamam, sıkıntı yok. Hakan az verecekse.
Sana der. Hakan'a yedirttim istemedim de.
Ben gitmişken Naciye ablaya söyleyeyim de.
Yüzsüzlük edip de bekle, e, ay biraz durursan etmeyip de.
Yüzsüzlük etmeyip de dursun olsun lan.
Hı. Ha?
Ellerini sil. O ne demek? Yüzsüzlük etmeyip.
Yani istemeyip de biraz beklemiş olsan zaten diyeceğim Hakan'a götür az diye.
Ha. Yo ben daha şimdi köyden o kadar getirmişler. Bana sadece iki kaşık mayalamak için ver diyecektim.
Hı.
Sizin oranın yoğurdu güzel hayatım ya, o yüzden.
He. <clears throat> Zaten bizim maya yok, bunu köyün yoğurdunun yarısı canım.
Evet biliyoruz.
Ha.
Allah razı olsun bizi de düşündüğünüz için.
Oy.
Ne arıyorsun abi?
Şimdilik ben kovayı kaldıracağım, sen de altını sileceksin.
Ben kaldırayım, kendin sil.
Yok yok, sen sil.
Hayır hayır ben kaldırırım, ben kendin sil. Ben kaldırmaya razıyım. Pintilikli.
Kaldır bir. İndir.
İndir bir. Sonra bir daha kaldır.
Bir daha kaldıracaksın. Deterjanladım.
Tamam. Leyla bunu buzdolabına koyacağı için altını siliyor.
E ne yapacağım ya? Pisinle mi boyayayım? Sen pisinle mi boyuyorsun?
Tamam işte. Ben hiç öyle yoğurt gelmediği için ben bilmiyorum bu tür şeylere yani.
Hı? Dışarıdan getirdiğim şeyi dolaba pisinle mi atıyorsun?
Bize hiç köy... Ben dışarıdan getirdim hiçbir şey yere koymadım ki.
E bu yere indi ama.
Tamam biz de yere inmiyor o yüzden.
Hı. Arabadan arabaya bir koyarken, arabadan indirirken ister istemez yere.
Ben koymuştum arabadan indirirken.
Ha, kendin koydun daha bir de.
Koyma dediğin halde koydum.
Ha. Sana yere bırakma, direkt şeye bu koyak dedim.
Ben de bıraktım yere.
Aynen. İşte.
Laf söz dinlemezsen olacağı bu.
İndir.
Bismillah. Oh. Tamam hayatım.
Eline sağlık.
Ne demek? Sen iste yeter ki.
Bunu silecek miyiz?
Onu silmeye gerek yok. Onu poşetleyip şoka atacağım direkt ben.
Hmm, kuru mu bu?
Yok salamura. Salamura da ben salamura beklettirmiyorum. Poşetleyip poşetleyip birer yemeklik dolaba atıyorum.
Hmm, ben senin verdiğin yaprakları bugün yıkadım.
Hı.
Bir tane şey yaptım. Azıcık haşladım, rengini değiştirdim.
Hı.
Buzluğa.
İyi.
Çok güzel, tazeymiş ama.
Ben topladım.
Allah razı olsun Leyla.
Senden de Belgin.
Ben ne yaptım ki, toplayan sensin.
Ee,
Yiyecek olan biziz.
hep beraber yiyik işte. Sen de olan da yiyik, ben de olan da yiyik.
Aynen, benim buzlukta aslında yaprak var ya. Onları da çıkartıp sarmak gerek.
Hani kahve mi yapacaksın sen?
Yo, yapmayacağım dedim ya ben.
Nasıl yapmayacağım dedin ya? Yapayım dedin.
Sana yapayım kahve Leyla. Ben kahve içmeyeceğim dedim. Midem kötü dedim ya sana.
Hı.
O yüzden. Hani belki sen de der ki sen içmeyece içmiyorsan ben de içmeyeyim.
Hı.
Belki sıkıntı yok dersin.
Yok valla ben içerim.
Tamam, o zaman yapıyorum.
Yani bende sıkıntı yoktur.
Koşturmacalı, ev yemek yapmalı, ev temizlemeli, dışarı işlerle ilgilenmeli, iç işlerle ilgilenmeli derken yine bir günümüzü bitirdik arkadaşlar. Tabii benim günüm daha bitmedi, benim daha yürüyüşüm var. Bazı arkadaşlar söylemişler, yürüyüşe gidiyorsun, Hakan'ı Feyza'ya bırakıyorsun diye. İnanın ki koca bir günü sürekli olarak koşturmacayla geçiyorum. Çocukların işleri, evlerin işleri, dışarıdaki işler, o bu şu derken koca bir günüm nasıl geçti inan ki anlamıyorum. Sabah yedide bir kalkıyorum. Gece yatasıya kadar hiç oturmadan, hiç dinlenmeden sürekli olarak hareket halindeyim. Zaten çok fazla öyle bir özel olan bir insan değilim ya da çok böyle aşırı gezen bir insan değilim. Bildiğiniz gibi bir bayramda İsmail için bir değişiklik olsun diye Afyon'a gittiydim. Ondan önce zaten on beş saat yine o İsmail için inan ki o Bursa olayı berbattı. Sizler de biliyorsunuz otobüs yolculuğu Hakan inanılmaz derecede kötüydü. Yine Afyon'da otelde. Yine Afyon otelinde Hakan bir derece daha iyiydi. Havuza girip çıktığımdan dolayı daha rahattı ama Bursa tamamıyla benim için çok kötü, büyük bir işkence oldu diyebilirim. Ama tabii benimkisi sadece İsmail'e değişiklik olsun diye, İsmail havası değişik, havası değişsin diye yaptığım aktivitelerde, yoksa kesinlikle ne Bursa'ya gitmek ne Afyon'a gitmek bana göre değil. Çocuklarla gitmek bana göre değil. Çocuklarla demeyeyim de Hakan gibi küçük bir bebeğiniz varsa kesinlikle gitmek akıl kârı değil. Ne diyorduk? Ha, yürüyüş.
Benim sadece bir özelim yürüyüşüm var. Gerçekten yürüyüşüm var. Yürüyüş yaptığım zaman inanılmaz derecede rahatlıyorum. Kafamı topluyorum. Ya Leyla ile yürüyorum. Büyük bir ihtimalle Leyla yürüyorum zaten genelde. Leyla ile yürüyeyim diyeyim ben size. Leyla yürümediğim zamanlarda kulağımı kulaklığımı takıyorum. Bizim belirli gittiğimiz bir rota var. O rotaya gidiyorum ve geliyorum. Bir saat. Taş çatlasın bir buçuk saat. Sadece bir buçuk saat Feyza Hakan'la ilgileniyor. Video çekilmende de genelde görüyorsunuz hep Feyza Hakan'la ilgileniyor gözüküyor ama evet, kardeşiyle ilgileniyor mu? İlgileniyor. Kardeşini seviyor mu? Gerçekten çok seviyor. Ve Hakan ve İsmail, Hakan hem ablasına hem de abisine inanılmaz derecede düşkün. Abisine bir tık daha düşkün çünkü abisi onu hiç ama hiç kıyamıyor. Abisi ona hiç hayır diyemiyor. Feyza'nın hiç olmazsa bir şey var, çizgisi var. Hayır var. Ama İsmail, o, İsmail de o hayır olmadığından dolayı, Hakan da bunu bildiğinden dolayı abisine biraz daha nazlanıyor. Yani dediğim gibi hep böyle konudan konuya atlıyorum gibi oluyor ama sadece bir yürüyüşüm var. Yürüyüşümde kafamı topluyorum. Yürüyüşümde rahatlıyorum. Yürüyüş yaptığım zaman inanılmaz derecede huzur buluyorum. Gerçekten akşamları yürüyüş yapmak için o saatte bekliyorum. Yani bu yürüyüşte ne bileyim bana öyle ne diyeyim çok değil diye, çok değil gibi geliyor artık size o şekilde söyleyeyim. Yani bir yürüyüşe çıkıyorsun, çocuğu Feyza'ya atıyorsun, çocuğu hep Feyza bakıyor olaylarına giriliyor genelde ama öyle bir şey kesinlikle yok. Hayır, hiçbir şekilde sadece yürüyüş zamanı. Feyza Hakan'a bir, bir buçuk saat bakıyor. Ondan sonra zaten ben yürüyüş geldiğinden geldikten sonra Hakan tekrardan bana devrediyor. Sen geldin diyor, benim artık işim <laughs> bitmiştir diyor. Sağ olsun, Allah razı olsun. Gerçekten Allah razı olsun yani. Kardeşiyle ilgileniyor. Ondan sonra zaten ben tekrardan Hakan hep benim peşimde. Sürekli olarak benim peşimde. Zaten bir şey yapacağım zaman arkamda. Oraya gittiğim zaman arkamda. Affedersiniz, lavaboya gidiyorum. Kapıyı açıyor, oturuyor içeride beni <laughs> bekliyor. O yüzden yani o yürüyüşler de ne diyeyim, bazı arkadaşlar için söylüyorum, ben bunu temel için söylemiyorum ama yürüyüşte de çok fazla görmemenizi isterim bana. Çünkü bütün bir gün koşuşturma içinde olduğunuzdan dolayı artık yürüyüşler gerçekten insana iyi geliyor diyebilirim. Benim için iyi geliyor. Kafa rahatlıyor hem de spor yapıyorum. Neyse ben lafı daha fazla uzatmayayım ve ben sizlerden izninizi isteyeyim. Bir güzel günümüzün daha sonuna geldik. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Yok ya gel sen oğlum oğlum. Gel çocuğa gel. Götümü çek.
Almayacağım kılıyor.
Götümü çekmeyi unutma. Götümü çekmeyi unutma.
Hop çıktık. Tamam, az kaldı.
Gel benim seni biraz yanına.
Oo paşam hadi yürü hadi.
Ayağımın başı.
Bacağım kırılmış olabilir.
Niye? Hayır gel.
Dur dur dur.
Anamı elimde aldı. Meow de meow. Gitme oldu. Meow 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 meow. Biz hastaneye gidiyoruz. Çocuğu da kitap hayır. Gel. Gel gel yolda niye indiriyorsun çocuğu? Gel. Gel. Ha. Miau. Bak. Gel.